Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kendi haritanızı nasıl oynarsınız onu göstereceğim bugün sizlerle. İlk ön arkadaşlar, bu uygulamanın adı Brawl Maker. Arkadaşlar, orada kutu gözüküyordu. Normalde yük veriyor. Arkadaşlar ben önceden yüklemiştim buradan. O yüzden ikinci kademe tamam ama ikinci kademede bir şey yok arkadaşlar. Yani buradan geliyorsunuz arkadaşlar. İndire basıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Evet arkadaşlar, şuradan indire basıyorsunuz arkadaşlar. Çıkmadı. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar tamam, buldum. Buradan buna basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra yukarı doğru çıkıyorsunuz. Böyle bir şey çıkacak arkadaşlar. Orada sizde çıkmazsa Türkçe İngilizce diye bir şey yazıyor arkadaşlar. Onu kapatacaksınız. Sonra indir diyeceksiniz arkadaşlar. Ve indirilmeye başlıyor. İndirildikten sonra play diyebiliriz. Play'e basacaksınız arkadaşlar ve oynayabileceksiniz. Arkadaşlar uygulama yüklendi. Şurada play var arkadaşlar. Play basıyorsunuz. Arkadaşlar buradaki reklamı izlemezseniz neydi onu geçmiyor ona. Böyle arkadaşlar azıcık bekliyor, sonra oraya atıyorsunuz arkadaşlar. İstediğiniz karakteri alabiliyorsunuz ama şey yok arkadaşlar. Gale ve Nani yok.
Tamam arkadaşlar, şöyle arada sırada her yere şey yaparsanız arkadaşlar, enerji falan yaparsanız arkadaşlar oyun çöküyor. Arkadaşlar şey çöktü şu an arkadaşlar. Çok fazla enerji yapınca öyle oluyor. Bir daha çökecek mi diye denemeyin. Çöküyor arkadaşlar. Kutuyu azaltmanız gerekiyor arkadaşlar ilk önce. Bu kadar yeter galiba. Şuradan girsek olur mu acaba? Arkadaşlar buradan böyle girince arkadaşlar şey olmuyor. Neydi onda? En sonki şey kalıyor ama oradan girince değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Umarım doğru değiştirdik. Öyle. Evet arkadaşlar. Şimdi atar birazdan oraya bize. Umarım bununla oyun çökmez arkadaşlar. Arkadaşlar ben Mr. P'nin taretini şey yapmak istiyorum. Savaştırmak istiyorum arkadaşlar şeyle, robotla. Ultim doldu arkadaşlar, güzel. Şimdi 99 yapacağız arkadaşlar.
Yukarıda daha çok olduğu için arkadaşlar ben yukarı gideceğim. Aa. Colt çok fena öldürdü. Arkadaşlar buna çökmedi de neydi olmuyor. Botlar hızlı topladı için olmadı. Hayır, ah ah. Şeyin bir tane mermisi gelirse çok fena hasar verir. Güzel. O robotun da canı tam değil arkadaşlar. O yüzden tam kapışmak gibi olmadı şeyin tarifiyle de. 99 yapayım arkadaşlar şöyle. 99 olduk. Arkadaşlar şöyle alır mı acaba? Yok, şeye saldırmalıydı arkadaşlar. Şu. Ama küçük robota da bakın arkadaşlar, çok fena vuruyor. Karışmayacağım. Al arkadaşlar şöyle daha net bir şekilde yapacağım da haritayı değiştireceğim. Arkadaşlar büyük robotu bir yere kapalı tuttum. Ulti atınca kapışacaklar. Açılmadı bile. Arkadaşlar açıldı. Ben 99'luk yapıp geliyorum. Arkadaşlar 99 yük olduk. Kullanmaya gerek var mı aksesuar ki? Bence alır diye düşünüyorum ben.
Yani alır. Abi kaçmasa.
Yıkılmayan duvar yap.
Gel ha. Hı. Arkadaşlar, ben bunu altı sayıyorum. Attı oyundan. Neyse, görüşürüz arkadaşlar.
Yıkılmayan duvar yapsaydın ya.
Bir önceki videoda yoruma yazdığım gibi arkadaşlar, her binin üzerinde abone sayımız arttı mı 30 çekiliş yapacağım arkadaşlar. Elmas çekilişi. 30 taş, 80 taş falan yapacağım. Arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.